Merhaba. Şimdi bu boş leğen nedir? Bu adam yine ne icat edecek? Başımıza ne çıkaracak diye düşünecek olursanız bu leğen bana ait değil arkadaşlar. Zaten kendi evimde de değilim. Pek çoğunuzun tanıdığı Kenan abimin evindeyim. 3 hafta önce buradaydı kendisi. Ya şöyle bir leğen alayım. Acaba içinde domates, biber, işte salatalık, patlıcan tohumları eksem fide olarak yetişir mi, büyür mü diye düşünmüştü. Her şeyi hazırlamıştı ama fırsat olmadı. Maalesef geriye dönmek zorunda kaldı. Biliyorsunuz orada avukat. Dolayısıyla bugün ben de boştum. Kendisine ya ben hazırlayayım. En azından belki sen önümüzdeki ay tekrar geri dönene kadar sonucunu görmüş oluruz diye düşündük. Bakalım becerebilecek miyiz arkadaşlar? Tohumlarımız da burada ama şimdi Kenan bahsetmişken sizden bir ricam var arkadaşlar. Kendisinin bir YouTube kanalı var. Amele Avukat diye. Niye Amele Avukat olduğunda kendisi geldiği zaman sorar, bir röportaj yapar. Kendisinden öğreniriz. Ayrı bir hikayesi var. Şimdi arkadaşlar kendisinin Londra'da yakın bir arkadaşı var, Hüseyin abi. O da zaman zaman videolarda görülmüştü. Kendisiyle alakalı bir video çekmiş Hüseyin abiyle alakalı. Yani Amele Avukat kanalındaki, YouTube kanalındaki en son video o videoymuş. Altına olur da Hüseyin abiyle alakalı böyle iyi temennilerde bulunacağınız yorumlar yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Kendisi seviyormuş böyle şeyleri. Aynı zamanda yapacağınız yorumlar yarın öbür gün Londra yolunuz düşerse size bedava yiyecek olarak geri dönebilir. O yüzden Amele Avukat kanalındaki Hüseyin abiyle alakalı en son paylaşılan videonun altına bir yorum. En azından bir selam söylerseniz kendisine gerçekten çok çok mutlu olacaktır. Samimi bir insan kendisi, öyle söyleyeyim. İlerleyen dönemlerde de buraya gelecektir. Orada restoran işletiyor. Arkadaşlar şimdi burada yanlış hatırlamıyorsam en baştaki tohumumuz salatalık, yanındaki patlıcan, yanındaki kıl biber, en baştaki de domates. Evet arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ben biraz bahçeden toprak alacağım. Bende aynı zamanda torf var. Bu tür tohumlar için torf da faydalıdır. Fakat buradaki asıl bir karşılaştığımız problem şu. Benim her gün buraya gelme şansım yok ve özellikle ilk dönemlerinde bu tohumların sürekli olarak nemli toprakta kalması gerekiyor. Onun için de klasik bir çözüm üreteceğim. Bakalım beğenecek misiniz ve bakalım ilerleyen dönemlerde başarılı olacağız mı? Hep birlikte göreceğiz. Ben şimdi toprağımızı bir hazırlayayım bakalım. En altta toprağımız, üstte torfumuz ve içinde de tohumlarımız hazırlandı. Toprak yeterli mi olacak diye düşünebilirsiniz. Burada yaklaşık 30 litre toprak var. İlginç gelebilir size, evet. Leğen oldukça büyük, öyle söyleyeyim ben sizlere. Bilmiyorum ne kadar görünüyor ama 30 litreye yakın bir toprak var burada. Yeterli olacaktır. En azından fide aşamasından sonra yetersiz görürsek zaten çıkartıp doğrudan doğruya bahçemize, tarlamıza ekebiliriz. Sorun olmayacaktır. Az önce bahsettim. Burada önemli problem sulama. Bunu nasıl aşacağız? Nasıl üstesinden geleceğiz? Dilerseniz şimdi onu paylaşayım sizlerle.
İşte bu da yokluğumuzda toprağı nemli tutma yöntemimiz. Bilenleriniz muhakkak vardır. Aslında klasik bir yöntem. Suyun içine sarkıttığınız suyu aktarabilecek mümkünse pamuklu ya da benzeri bir şekilde ipliği nemlendirmek istediğiniz alanın üstüne koyduğunuz zaman doğal olarak buradan aldığı suyu buraya iletiyor. Ben şu anda kontrol ettim. Koyduktan yaklaşık 2 dakika geçmedi. Şu an sıksam neredeyse su çıkacak. O kadar başarılı bir yöntem. Ben ayakkabı bağcığı kullandım. Daha önce de çünkü ayakkabı bağcığı kullanmıştım. O yüzden sizlere de bunu tavsiye ederim. Tabii önümüzdeki günlerde hep birlikte göreceğiz İşe yarayıp yaramadığını ya da en azından ne kadar yaradığını. Keyifli olacak benim açımdan. En azından bu taraflar için de bir uğraş. Bakın şu an hala kışın içindeyiz ama herhangi bir sera kurmadan acaba evlerimizde de böyle bir şey olur mu? Bunu denemiş oluyoruz. Umarım ki başarılı oluruz. Sonuçlarını da hep birlikte görürüz. Bana sorarsanız zaten sürekli evdeyseniz böyle bir sulama aparatına ihtiyacınız yok. Önümüzdeki günlerde ben pet şişeden tamamen kendi uydurdum. Öyle oradan buradan görüp de değil. Gördüğünüzde zaten anlayacaksınız. Son derece pratik bir saksı yöntemini anlatacağım. Yani evde insanlar bence kolaylıkla kendi domatesini, salatasını kışın ortasında bile yetiştirebilir. Önümüzdeki günlerde bunu da sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi hep birlikte göreceğiz. Umarım ki işe yarayacaktır. Görüşmek üzere.